Nare, seni tek bir gün mutlu görmek için hayatımı verirdim. Seni tek bir gün mutlu görmek için hayatımı verirdim.
Meleğimin hırkası. Kavrun yanında bulduk. Meleğim. Sen benim kızımı buldun mu? Bulmadın. Benim kızımın şu an korkmadığını bana söyleyebilir misin? Söyleyemezsin. Çünkü tamam.
Nare?
Nare'yi kaçırmak için plan yapmamız gerekiyor.
Nare?
Başlayın.
Ben destan bir hayat istiyorum. Sen yalan bir gün istiyorsun. İkisi de imkansız.
Sefirin Kızı sezon finaliyle pazartesi Star'da.